Adam ağzı çok iyi laf yapıyor. Ee, inandığı değerlere göre yaşamıyor ama inandığı değerleri de çok müthiş anlatabiliyor. Yani sürekli sana anlatır, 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 anlatır. Bu anlattığı şeylere de baktığın zaman seni ileriye taşımaz, mesafe kat ettirmez ama sürekli karanlık, mafyamatik, cihadi, bilmem ocakçı falan laflar eder.
İşte şiirsel bir takım et, etkileri olabilir.
Sembolik laflar, sürekli tekrara dayalı.
Tabii.
Bunları kullanır. Hizmet vakti geri durur, nimet vakti ön plana çıkar. on bir ay boyunca faaliyet yürütmez. Sonra ihtiyacı olduğu için son bir ayda acil faaliyet butonuna basıp anlamsız, lüzumsuz bir sürü bir sürü faaliyet yapar.
Tüm tuşlara basar. Tüm.
İnsanların gözünü boyamaya çalışır. Vakıftaki insan gücünü ve vakıfın ürettiği katma değeri kullanıp bir anda böyle ev, araba, makam, mevki, hakimlik, savcılık, cartlık, curtluk bir şeyler başarırsa diyeceksin ki hızlı yükselirse diyeceksin ki burada şüpheli bir şey var.
Hızlı yükseliş.